Siz Çeşme'yi sadece denizi, güneşi, eğlencesiyle biliyor olabilirsiniz. Ama eski adı Kisus olan Çeşme, vakti zamanında İyon Birliği'nin on iki şehrinden biri ve çok önemli bir ticaret merkeziydi. Öyle ki sırf bu yüzden çok ciddi saldırılara maruz kaldı. bin dört yüz yetmiş ikide büyük bir saldırıyı Venedik donanmasıyla yaşadı. Osmanlı Devleti Adriyatik kıyılarında önemli başarılar kazanınca Venedik'te rövanşını aldı. Geldi Çeşme'ye bir kez daha saldırdı bin beş yüz bir yılında. Baktılar ki olacak gibi değil. İyisi mi biz buraya sıkı bir savunma kalesi yapalım dediler. Cenevizlerin bin dört yüz otuzlarda yaptığı kaleyi büyüttüler. Sene bin beş yüz dokuz olduğunda artık güçlü bir kalesi vardı Çeşme'nin. Osmanlılar zamanında deniz üssü olarak kullanılan kalenin açıklarında denizin derinliklerinde bin yedi yüz yetmişte Ruslar tarafından yakılan Osmanlı donanması yatıyor. Savaş sırasında aldığı ciddi hasar nedeniyle onarılan ve günümüzde oldukça bakımlı olan kalenin giriş kapısı tam bir Osmanlı mimarisi örneği. Bu arada Çeşme Ruslar için çok önemli. Sankt Petersburg'da Çeşme Kilisesi ve şehirdeki Peterhof Sarayı'nda da Çeşme Odası bulunuyor. bin sekiz yüz elli altıdaki Kırım Savaşı sonrasında artık askeri amaçla kullanılmayan, önünde kölelikten sadrazamlığa yükselen Cezayirli Gazi Hasan Paşa'nın heykeli bulunan kale günümüzde Çeşme Arkeoloji Müzesi'ne ev sahipliği yapıyor. Eritray antik şehrinden getirilen kalıntılar için kullanılan müzede tanrı ve tanrıça heykelleri, büstler, gümüş ve bronz sikkeler, amforalar sergileniyor. Osmanlı-Rus Savaşı sergi salonunda savaşa ait haritalar, kitaplar, bayraklar, madalyalar, sikkeler gibi o devre ait objeler bulunuyor. Kalenin dışında ise Osmanlı'ya ait toplar var. Yanında Kanuni'nin bin beş yüz yirmi sekizde yaptırdığı bir kervansaray bulunan kaleden Yunanistan'ın Sakız Adası'nın güzel bir manzarasını görebilirsiniz. Gelin size biraz da Çeşme yakınındaki Eritra'yı anlatayım.